Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte siyah yazmama güzel bir model başlayacağız. Oldukça yapması zevkli. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz. Öncelikle de sesimden dolayı kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Hakkınızı helal edin. Verdiğim sesimden dolayı rahatsızlıktan ötürü. Yeşil ipim 383 numara. Altın başağın hanımlar, ben genelde ipimi bu şekilde kullanıyorum. Kırmızı, mor ve böyle bu şekilde süt kahverengi kullanacağız. Yazmam bugün zeminim siyah. Siyah zemin yazmaya oldukça güzel modelimizi başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına başlayalım inşallah. Başını iki kez doluyoruz hanımlar. Sonrasında sık iğnemizi oluşturuyoruz. Bir adet zürafamı oluşturacağım. Bu şekilde şöyle göstereyim. Sonrasında hafif bir ara bırakıyorum. Tekrardan başa geri dönüyorum. Şarjım bitti. Hemen şarja taktım geldim. Hanımlar maalesef ki işte böyle arada aksaklıklar olabiliyor. Tekrardan bir adet zürafamı oluşturuyorum. Geriye dönüyorum. Küçük bir pırpır oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi arasını ben 7 adet yapıyorum. 3 adet şu an oluşturdum. Herhalde bugün <laughs> aksiliklerin olma günü. Gördüğünüz gibi kamera nasıl aşağıya doğru kaydı. Tekrardan bir adet daha zürafamı oluşturacağım sizlerle birlikte.
Geriye döndüm ve bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırımı oluşturduktan sonra aşağıya iniyorum. Ben şimdi arasını tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi arasını tamamladım ve geldim. Şimdi 5 adet tekrardan zürafamı oluşturacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5 adet zürafamı oluşturdum. Sonrasında tekrardan çiçek yapacağım. Gödeneği oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi geriye dönüyorum. Şimdi yapraklarımızın yapım aşamasını sizinle birlikte yapacağız. Öncelikle küçük bir pırpırımı oluşturuyorum. Tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Sinek kanadımı oluşturuyorum. Sonrasında bir sonraki sinek kanadımın pırpırını bir tık büyük yapıyorum. Tekrardan tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Ortanca olanı diğer ikisinden bakın bu şekilde büyük yapıyorum. Tepesine battım gördüğünüz gibi ve aşağıya iniyorum.
Bu şekilde bakın. Şöyle göstereyim sizin için de. Şimdi tekrardan boyunu bir öncekinin boyutuna yakın bir şekilde pırpırımı oluşturdum. Tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Son pırpırımı da oluşturacağım. Aşağıya bu şekilde iniyorum hanımlar. Şöyle sizlere de bu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi hepsi bir diğerinden biraz daha büyük olacak. Ortadaki en büyüğü oluyor. Modelim bu şekilde. Şimdi çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim. Dikkatlice görmeniz açısından bir kez daha yapıyorum ben. İlk yaptığım yaprağı maalesef ki yanlış yapmışım. Şimdi ikinciye bir daha birlikte yapalım. Bakın, öncelikle pırpırımızı küçük tutuyoruz. İlk yaptığımız pırpırı tepesine batıyorum. Sonrasında tekrardan aşağıya iniyorum. Tekrardan bir önceki pırpırımdan büyük oluşturuyorum. Tepesine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Ortanca pırpırımı çok daha büyük yapıyorum hanımlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi tepesine batıyorum ve sinek kanadımı oluşturuyorum. Tekrardan pırpırımı gördüğünüz üzere oluşturdum. Aşağıya iniyorum.
Gördüğünüz gibi en son pırpırımı da oluşturuyorum. Bu şekilde yapraklarım gördüğünüz gibi oluştu. Şimdi istediğim gibi oldu her ikisi de. İpimizi keselim. Şöyle tekrardan elimle düzelteyim. Bakın hanımlar, bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim. Şimdi kahverengi ipimle oluşturmuş olduğum sinek kanatlarının tepelerine batıyorum. Başını iki kez doluyorum. Bu şekilde oluşturuyorum küçük pırpırlarımı. Ben bu şekilde hiç kesmeden tekrardan karşıya atlıyorum. Pırpırlarım gördüğünüz üzere oldukça küçük. Tekrardan küçük pırpırımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi ben hiçbir şekilde iplerimi kesmeden devam ettim. Pırpırlarımı oluşturdum. Sonuncu pırpırımı da oluşturuyorum. Şimdi iplerimizi temizliyoruz hanımlar.
Gördüğünüz gibi bu şekilde iplerimi temizliyorum. Açıkçası ben bu şekilde daha kolay olduğunu düşünüyorum. Kesip kesip yaptığımız zaman ister istemez daha fazla uğraştırıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Şimdi çiçeklerimizin yapım aşamasına geçeceğiz. Evet hanımlar, şimdi şöyle şu şekilde oluşturmuş olduğum pırpırın dibinden batıyorum. Sinek kanadımın içine öncelikle bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi sonrasında tekrardan pırpırın içine batıyoruz. Şu şekilde pırpır arasında kalacak şekilde oluşturmuş olduğumuz bu şekilde ayarlıyoruz. Tekrardan başa dönüyorum. Gördüğünüz gibi yuvanın içine 6 adet pırpır oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, gördüğünüz gibi 6. pırpırımı da bu şekilde oluşturdum. İşte ipimi kesiyorum. Bir sonraki çiçeğimizi de birlikte oluşturalım. Şimdi tekrardan bir diğer çiçeğimizi de birlikte yapalım. Sinek kanadının içine batıyoruz. Bir adet sık iğnemi oluşturuyorum.
Tekrardan karşıya atlıyorum. Aradaki şunu almamız gerekiyor. Bir öncelikle keselim. Gördüğünüz gibi pırpır arasında kaldı. Tekrardan başa geri dönüyorum. Ve 6 adet pırpırımı oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5, ve bu şekilde 6 adet pırpırım da gördüğünüz üzere oluştu. Şimdi bir diğer çiçeklerimi kamera arkasında tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım ve geldim. Gördüğünüz üzere mor ve kırmızı renklerimle oluşturdum. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler için de biraz yakınlaştırayım. Bu da bu şekilde sağ tarafa gidenler için tersinden gördüğünüz gibi şöyle hatta yapalım. Modelim oldukça Yapması kolay, gösterişli bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Fiyat konusuna gelecek olursak hanımlar, ben bu modeli yazması karşı taraftan 240 liraya yaparım. Şöyle tekrardan ekran görüntüsü almak isteyenler için. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.